Hepinize merhaba insanlar. Bugün sizlerle birlikte Trafik Racer oynuyoruz. Çok <laughs> saçma bir giriş oldu arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bütün serimin devam için videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada Kerem Şenliz, Didem Şenliz, Dilara Şenliz ve Arabalar Kulübü kanalına abone olun. Bu arada Clash Royale'e ne diyeyim size sıfırdan başladım. Bugün Exeterme Car Driving Simulator oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Drift yapacağız arabalarla. Böyle kayacağız, hızlanacağız. Bu arada arkadaşlar, Android oyun para hileli Hungry Shark ve şey gelecek. Ne diyeyim? Trafik Racer para hileli hileli oynayacağız yani oyunları. Çünkü ben bir şerefsizim. <clears throat> Oyunları paralı indiririm ve hileli oynarım. Herkesi yenerim, biçerim, içerim. <clears throat> Evet. Şurada ben bunun bölümünü çekmediğim için bayağı bir <clears throat> gelişmiştim. Söyleyemedim. Evet. Şöyle araba olarak bizde bu var. Sonra ne diyeyim? Sonra bu var arkadaşlar. Sonra ise bu var. Bir de başka ne var? Arkadaşlar, oyun kasıyor olabilir. Şunlar falan filan var işte. İlk baştan şu arabayla oynayalım arkadaşlar. Evet, drive diyelim. Trafik mod diyelim. Hadi bakalım. Açıldı. Abi dur, oyun çok kasıyor. Abi oyun niye kasıyor ya? Kasma oyun. Kasarız seni, kasma. Birazcık kasıyor gibi geldi oyun bana. Size de öyle geliyor mudur bilmiyorum. Şöyle bir drift yapalım. Bu araba da çok güzel. Jeep dağlara tırmanabiliyor yani. Hummer Jeep bu. Çok güzel bir araba. Şöyle gidelim. Bunu yapmak için var ya, öyle bir çabaladım ki yani bir yerimi yırttım yani, o kadar yani. Bu arabayı almak için öyle bir çabaladım ki. Bu arada size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Onu göstermeden arabaların rengini nasıl değiştiriyoruz biliyor musunuz? Şimdi oyuna başlıyorsunuz ya. Oyunu açıyorsunuz, tamam mı? Start diyorsunuz. Oyuna girdiğinizde, bir dakika ya, şu arabayı bir düzeltelim. Oyuna girdiğinizde sizi burada başlatıyor. Ne diyeyim? Şurada başlatıyor. Size göstereceğim şimdi. Şöyle birazcık arabamızı şekil şükül yapalım. Bakın uçabiliyorum. Bakın uçuyorum. Ama hileli değil arkadaşlar. Hile yok bu oyunda şu an. Uçma hilesi, uçuyorum. Hile yok arkadaşlar. Şaka şaka. Hile değil bu.
Evet, oyunu size buradan başlatıyor ve böyle düz gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada no parking yazıyor. Oraya girdiğinizde arkadaşlar şöyle oraya giriyorsunuz. Böyle renginizi falan filan değiştiriyorsunuz işte. 50 lira vererek renginizi değiştirebiliyorsunuz. Evet, buradan çıkalım. Şu anlık ben arabamın rengini değiştirmeyeceğim. Çünkü böyle çok güzel. Yalnız bu büyük arabaların tipi çabuk dağılabiliyor. Böyle bir diyelim bir yere çarptınız mı mesela hemen yamulabiliyor. Ama arkadaşlar böyle yamulmasına bakmayın, düzeltebiliyorsunuz. Şurada tamir var. Ve yeniden doğma var, yukarı çıkma. Ona böyle basa basa yukarı çıkıyorsunuz, uçuyorsunuz. Şurada buradan bakabiliyoruz, buradan bakabiliyoruz, buradan bakabiliyoruz. Dış görünüşten bakacağım ben. El freni var. Arabayı pek durduramıyor. Ama arkadaşlar şimdi başka bir arabayla oynayalım isterseniz. Video ne ara 4 dakika oldu arkadaşım. Mobizen'i şikayet edeceğim. Leşini ip üstüne işeyeceğim Mobizen'i. Şimdi şuradan bu arabayı seçelim arkadaşlar. Şöyle drive diyelim, drive diyelim, traffic mode diyelim. Bu arabayı almak için de 3500 lira biriktirdim. Düşünün yani, düşün. Çok zor bir şey. 3500 lira gerçekten zor bu oyunda. <clears throat> 50 lira ala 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 100 lira ala ala anca yaptık 3500'ü. Ya bunu sevdim. Boyu büyük diye, güzel bir şey diye bunu aldım. Bakın arabanın üstünden gidiyorum. Bak bak. Bak arabanın üstünden gidiyorum. Bak bak bak. Şunu devirebilir miyiz? Biz koskocaman arabayız ya. Oha, üstüne çıktık lan. Oğlum bak bak. Oğlum üstüne gidiyorum. Araba beni çekiyor. Arkadaşlar hiç ellemiyorum şu an. Araba beni çekiyor. Neyse git. Yürü git lan. Heh. <clears throat> Abi şuraya geçsen. Oğlum bir bırak oğlum. Araba beni götürüyor ya. Arabanın arkasında kasa var. Bu renk bayağı bir yakıştı buna, güzel. Şuna çarpacağım. Ağzına burnunu. Ağzına burnunu. Ağzına burnunu yedim. Yakıyorum ortalığı oğlum. Arkadaşlar şöyle uçarak binaların üstüne çıkabiliyoruz. Çok saçma bir şey değil mi? Şu sağ üst tarafta, sağ taraf mı sol taraf mı üst tarafta böyle geri tarafı var, ona basınca böyle basılı tutunca öyle fazla basınca uçabiliyorsunuz. Bakın ben mesela bug buldum. Binaların üstüne çıkabilirim. Spider-Man araba bölüm 1. <laughs> Hop hop hop, çık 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 çık. Çık abi çık. Abi dur, abi dur, abi dur abi. Abi dur abi. Abi düşme. Abi düşme. Düşme abi. Abi düşersen çok üzülürüm. Ama buraya kadar çıktık, düşme. Düşme abi, buraya kadar çıktık yani. Abi düşmesene. Allah belanı vermiyor. Oğlum.
Of arkadaşlar video. Lan düşüyorum. Ya abi düştük ya. O kadar tırmanmıştım. Gel lan buraya. Yerin altına girdik ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar ben bu binaya çarpsam hiç yamulmam. Neden biliyor musunuz? Çünkü üstüne çıkabilirim. Allah belanı düştüm. Lan reklam girdi. Arkadaşlar uzun bir ara sonra video çekiyorum ama yani kanalı bıraktım yok. Kanala video getiriyorum. Yani bir sıkıntılar falan olmuş tabletle alakalı, bayağı bir sinirlenmiştim. Onu niye anlatmayacağım. Clash Royale sıfırdan başladık ya. Bütün efsaneler gitti. Üzdü birazcık. Şu oyunu Kerem Şeniz arkadaşından görmüştüm bir keresinde. Hatırlıyordum. Tabletle oynarken görmüştüm. Ben de bunu indireyim dedim. Oyunda bayağı bir zenginleştim ama ve lakin. Çok hızlı gitmiyordum. Bakın el frenine basıyorum, araba durmuyor ki. Araba hala gidiyor. Bir dakika lan, bir şey yapacağım. Dur dur dur. Şimdi bir tane araba gelsin buraya. Bir tane araba gelsin, şunun içine sokacağım. Gel abi. Abi ya birisi gelsin de içine sokayım şuraya. Denemek istiyorum. Şöyle bir araba geçsin. Yok abi çok zor yaparız onu ya. Gel lan buraya. Yürü git. Beni hangi araba itebilir? Hiç kimse itemez. İtemez ki, itemez ki, itemez ki, itemez ki. İki araba bile itemiyor lan beni. Neyse çıkın gidin hadi. Geri git. Şerefsiz geliyor. Yürü git lan, yürü git lan. Yönünü değiştiririm yani. Arkadaşlar oyuna çarpsam ben ona bir şey yapamaz ki. Çünkü uçabiliyorum. Spiderman'im ben. Lan ne oldu? <clears throat> Lan bir şey oldu. Lan bu binanın arkasında şey varmış ya. Oyunun sınırı varmış ya. Tam da şeye geldik.
Oha, arabanın üstüne çıktım. Hepinizi sollarım lan. Şuraya gidelim bakalım. Mobizen seni vallahi gebertirim bak. Çocuk 9 dakika 34 saniye düşsün. Ne zaman 9 dakika 34 saniye oldu ya? Zaman çok hızlı geçiyor değil mi arkadaşlar? Bu oraya çarpamam. Çünkü uçabilirim. Oğlum çok güzel lan bu uçma. Bir dakika arkadaşlar. Oha sonunda abi ya. Arkadaşlar yakında Clash Royale sıfırdan başlayacağım. Videosunu çekeceğim. Ve arkadaşlar Hungry Shark'ın hilelisini, Trafik Raja'nın da hilelisini çekeceğim. İstediğiniz videoları çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Exeterme Car Driving'in birinci bölümüyle başladım. Bu oyun videosuyla arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmişseniz beğenmeyi, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şu kanallara abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dilara Şenüz, Didem Şenüz, Kerem Şenüz ve Arabalar Kulübü'ne abone olursanız beni aşırı mutlu edersiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bütün serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ben Zafer. Niye öyle dedim oğlum? Neyse.